Hatırı sayılır bir süreden sonra tekrardan sürüşlere başladım. Bugün yanımda eski ve yeni mesai arkadaşlarım var.
Tahsin Bey. Günaydın.
Kozak'a doğru yollanacağız. Bakalım nasıl bir gezi olacak bizim için. Günübirlik tatlı sert bir rota. Bisiklet yolu olmasına rağmen sol tarafta kullanmıyoruz. Çünkü sürekli kesintiye uğruyor. İnişler, çıkışlar ve sert kaldırım inişleri sebebiyle. Yol zaten bomboş. Aheste aheste Kabakum sapağına kadar gideceğiz bu şekilde. Kabakum sapağına geldik. Bu yolun hastasıyız. Günaydın. Şimdi ana yola bağlandık. İzmir-Çanakkale yolundayız. Tabii ki sevmediğimiz rota. Bu ana yoldan bir an önce kendimizi sağ tarafa atıp karşıdaki tepelerin arkasındaki dağlara kendimizi bırakacağız. Devam. Ana yoldan saptık neyse ki çok fazla gürültüye maruz kalmadan. Şimdi artık yavaş yavaş rampalara başlıyoruz. İlk molamızı 9. kilometrede nar için <laughs> verdik.
Adam bize bak şantaj yapacak.
Görüldüğü üzere devletin memuru nelerle uğraşıyor. Bir kilometre kadar önce tekrardan İzmir-Çanakkale ana yoluna bağlandık ve şimdi Nebiler tarafına Aşıklar Şelalesi yönüne doğru tekrardan ana yoldan ayrılıyoruz. Bundan sonrası çam ağaçları, rampalar ve kozak havası. Sonunda dağlara başladık. Manzaramız gayet iyi. Ekip de sağlam. Gevrekleri gömeriz az sonra. Haydi bakalım pedallamaya devam. Geldiğimiz yol ve şimdi Şu rampaya başlayacağız. Yaklaşık 1,5 kilometrelik bir rampa. Yukarısında kahvaltı. Ekip geliyor. Deniz kıyısından buraya kadar tırmandık. Henüz rakıma bakmadım ama geldiğimiz kısım şu aşağısı. Rampamız da bu şekilde. Tırmandıkça tırmanıyoruz.
Lastiğin başı açık kalmış ya.
Daha da tırmanmaya devam. Yaşadığımız coğrafyanın güzelliği.
Sürmedim daha ben.
Bayağı bir tırmandık.
Biraz sürme ya.
Herhalde şu anda bir 500 metre kadar toplamışızdır.
Vallahi dün fırçaladım.
Yemek molası için durduk nihayet. Bunu hak ettiğimizi düşünüyoruz. Geldiğimiz yol aşağıda. Şu anda
Siz nerede bunu yıkadınız? Ne bilir ben. Ben burada hiç bilemedim.
kahvaltı hazırlanıyor.
Ha,
Gideceğimiz yol da
suyun alıyor musun?
şurada. Yemekten sonra rampa çıkmak biraz sıkıntı oldu. Ama gene de fena gitmiyoruz. Kahvaltıdan sonra tırmanmaya devam. Biraz can sıkıcı oldu. Şiş mideyle rampaya tırmanma gerçekten zorladı. Şurayı da çıktıktan sonra artık bundan bir 2,5-3 kilometre kadar inişimiz var. Sonrasında da Kaplan Köyü'ne varıp biraz da orada dinlenmeyi planlıyoruz. Ekip yavaş yavaş geliyor. Hadi beyler. Hayalet dedik. Bağrımıza bastık.
Ama neden videoyu şimdi çekiyorsun? 10 dakika geç çıktım ben.
Karşı olduğumuz altın madenine giden yol. Burası da rotamızın devamı. Şimdi bu rampaya çıkacağız. Bu rampanın devamında Kaplan Köyü var. Şu tepelerin ardında. Kozak'ta da su kalmamış. Maalesef buralarda kurumuş. Şimdi yavaş yavaş rampaya başlayalım. Rampayı tırmanmaya devam. 3 kilometreyi şimdi bitirdik bu rampa için. Bir 720 metremiz daha var. Ondan sonrası çay molası. Ekibin geri kalanı da burada. Sonunda çay molası yapacağımız Meryem Ana'nın yerine ulaştım. Ulaştım diyorum. Ekip arkadaşlarım biraz daha gerideler. Az sonra onlar da geldiğinde hep beraber çayımızı içeceğiz. Ve daha sonrasında Kaplan Köyü'ne ulaşıp oradan da Ayvalık tarafına dönüş yapacağız. Şimdi arkadaki manzara gayet güzel. Gittiğimiz ya da doğrusu gideceğimiz yolda şu hemen arkada görüldüğü üzere. Buraya kadar problemsiz geldik. Ekim ayına göre gayet güzel bir hava. Hem bisiklet sürmeyi hem de kozağı özlemişim. Şimdi ekip arkadaşlarımı bekleyeyim. Sonrasında da hep beraber bir çay keyfi yapalım.
Ve ekip de geldi. Meryem Ana'nın yeri gayet güzel. Tam böyle Kozak zirvede. Harika bir manzarası olan. Her geldiğimde ayrı seviyorum burayı. Ve evet. Yavaş yavaş ekip düşüyor yola. Yediniz o armutları, alıçları. Şişkinlik yaptı tabii.
Boğazım yok yok. O değil boğazımı. Bizi götürüyor.
Değdi ama değil mi buraya kadar? Ve Kaplanköy'deyiz. Bergama'nın en sevdiğim köylerinden biri. Kozak zirve sayılır. Burada çınar altında biraz soluklanıyoruz. Ondan sonra da yola devam edeceğiz. Şu ana kadar gayet güzel. Hava 23-24 derece. Rampaların çoğunu bitirdik. Bakalım bundan sonra iş nasıl olacak? Sakalı saçı başı dağıtmışız. Hadi bakalım devam. Kaplanköy'de kısa bir su molasından sonra Kozak Yaylası'na doğru devam. Şimdi köyü çıkıyoruz. Buradan Bergama Ayvalık yoluna, Kozak üzerinden giden Bergama Ayvalık yoluna çıkacağız. Biz oradan Ayvalık yönüne doğru devam edip sonra ara yollardan Dikili'ye döneceğiz.
Bir ghost gördüm sanki.
Aşağı Bey'den giriş yapıyoruz. Yaklaşık 1,5 kilometre var Aşağı Bey ile Kaplanköy arasında. Şimdi bu 1,5 kilometrelik yolu geldik. Aşağı Bey'e girdik. Köyün hemen içinden geçip oyalanmadan yolumuza devam edeceğiz. Aşağı Bey'de bir hayır yemeğine denk geldik.
Ekmek de bizim işimiz galiba.
Burada abilerimiz hep beraber yiyoruz. Tabaklarımız dolu. Yüzümüz mutlu.
Direkt taşınla döveriz ondan sonra.
Emrah nasıl? Bak bakayım.
Vallahi Allah kabul etsin.
<laughs>
<laughs>
Şurayı tokmakla mı yapıyoruz? Dövme mi?
Nasıldı höşmerim?
Höşmerim harika hocam. İçerisinde bir de peyniri diri olacak.
Höşmerim güzel. Değil mi?
Anahtar o.
Biraz diriydi ama zaten.
Evet, iyi oldu.
Yani güzeldi.
Kesin.
Beğendik.
Beğendik hocam. Ama Balıkesir'de yemenizi tavsiye ederim.
Bir sonrakini artık kısmet.
Balıkesir Bigadiç hocam.
Keşkek de
Bak.
Tamam, Balıkesir.
geçer not alır ama bir Merzifon keşkeğine yaklaşamaz tabii.
Adres veriyorum hocam. Balıkesir Bigadiç.
Ulan ne laf attınız ya.
Bak adres veriyorum.
Yapın daha güzelini yiyek.
Hocam Balıkesir.
Yola devam ediyoruz.
Balıkesir il sınırına girdik. Balıkesir il sınırına girmemizle birlikte rampayı tırmanmaya başladık.
Almadım.
Şimdi buradan ne kadar bilmiyorum ama hatırı sayılır bir tırmanışımız var. Daha sonrasında da tekrardan deniz seviyesine
Durmanı söyle.
Bakıyor musunuz?
doğru ineceğiz.
Hangisi? Orayı Bahçeli'ye saklıyoruz. Bahçeli'de ne var? Bahçeli'den geçeceğiz ya.
Bir Balıkesirli'den bir diğerine.
Balıkesir topraklarında tırmanmaya devam.
Oymak başımızın topraklarındayız. Hemen liderliği ele aldı. Milliyetçilik duyguları kabardı.
Mikro milliyetçiler sizi. Şimdi Karaayıt köyüne geldik. Bu köyden biraz rampaları tırmanacağız. Şu anda Emrah'ın kafasının üstündeki kısımdan yukarıya çıkıp o çam ağaçlarını oraya aşıp arazide biraz sürüş yapacağız. 3 tane MTB, bir tane tur bisikleti. Allah sonumu hayır etsin diyelim. Yalnız Balıkesir hiç İzmir gibi değil. Görüldüğü üzere çorak.
Daha güzel cennetten bir köşe vaat ediyoruz.
Bozkır.
Burası da cennetin çöplüğü herhalde.
Lastiği takmış bak şeye.
Hayır bak, bisiklet lastiği gördüm çamın üzerinde.
Yavaş yavaş tatlı tatlı tırmanıyoruz. Emrah da mutluluğunu bizle paylaşacak herhalde. Evet Emrah.
Teşekkür ediyorum.
<laughs>
Yola konsantreyiz.
Daha güçlenmiş Emre ama.
Tamam. Şu iki yamacın arasından yolun geçtiği yer tam karşısı Kaz Dağları. Bu önümüzdeki yol da zaten Ayvalık tarafına gidiyor ama biz az önce söylediğim gibi tali yolu kullanarak biraz araziden gitmeye karar verdik.
Deniz körfezi.
Hadi bakalım bir de burayı deneyelim. Her ne kadar tali yol olsa da gayet güzel.
Evet, farklı bir yer.
Soğuk asfalttan daha iyi şu ana kadar.
Kesinlikle.
Buradan kıvrıla kıvrıla gideceğiz. Suyumuz var. Karnımız tok. Höşmerimi yedik.
Ya meyveler duruyor.
Meyvelerimiz var. Devam. Kozak'tan indik. Artık Balıkesir'in köylerini geçiyoruz. Yol da gayet iyi.
Bir soda molasından sonra artık yavaş yavaş eve dönüşe başlıyoruz. Çakmak köyünde ilerliyoruz. Taşlık bir köymüş burası da. Daha önce bir kere geçmiştim ama şu anda çok fazla aklımda kalmamış. Sanki ilk defa geliyormuşum gibi. Ama köyler büyük. Az önce geçtiğimiz köy de büyüktü. Adını şimdi hatırlayamıyorum. Büyük köyler. Tekrardan ana yola bağladık. Buradan artık trafikle beraber dümdüz Dikili'ye kadar yaklaşık 25 kilometre kadar gidip evimize varacağız. Bundan sonraki kısımda pek bir şey çekmeyi düşünmüyorum. Ekstra bir şey olursa ancak o zaman. Kalın sağlıcakla. Evet, Altınova çıkışında bisikletlerin tekerleklerine havayı bastık. Dağdan topladığımız armutları yiyoruz. Buradan artık evimize geçiyoruz diyebiliriz.
Hocam organik.
Armutlar harika.
Organik bu.
Evet. Şimdi lastik havalarını toparlayınca burada fazladan en az 6-7 kilometre hız fazlalık.
Ben Bergama'dan geleceğim.
Haydi. İkinci yarıya yetişiyoruz. Haydi. Sen kozağa çık, bir daha gel oradan.